Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün gündüz yapmış olduğumuz dersimizde 2 aydan fazla bir zamandan beri sıra takip ederek okuya geldiğimiz Barla Lahikası adlı kitabı tamamladık Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve keremiyle. Bu akşam da birlikte Üstadımızın çok önemsediği ve çok diğer risalelerden derleyip bir araya getirdiği İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitaba başlıyoruz. Cenab-ı Hak İnşallah bu derslerden layıkıyla feyz almayı, istifade etmeyi ve yaşamayı, bu hakikatlere muhtaç dışımızdaki insanlarla da paylaşmayı, tebliğ etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Sözler adlı büyük kitabın başından başlayan birinci, ikinci, üçüncü sözler gibi o sözleri de Bediüzzaman iman küfür muvazenenin başına almış. Ve bu birinci söz Barla'da 1926'da Türkçe olarak telif edilmiş. O kayıtta konmuş buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci söz. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Önemli bir tespit bu. Her hayırlı işin başında besmele çekiliyor. Çekilmesi lazım. Yani içki içerken, kumar oynarken, başka günah işlerken besmele çekilmez. Kimsenin çektiği de yok zaten. Ama her hayırlı işin başında mutlaka Bismillahirrahmanirrahim denmeli. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle bir zebanıdır. Dilini tesbih ettiği bir hakikattır. İslam'ın nişanı olması da önemli bir tespit. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim'i ancak Müslüman olan kişi söyler. Müslüman olmayanın ondan haberi bile yoktur. Bir adam Bismillahirrahmanirrahim diye bir hayırlı işe başlamışsa, ha bu Müslüman. İslam'ın alametlerindendir. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayece bak dinle. Şöyle ki, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin, eşkıyaların şerrinden kurtulup hacatını, ihtiyaçlarını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi, alçak gönüllü. Diğeri mağrur, kibirli. Mütevaziyi, alçak gönüllü olanı bir reisin ismini aldı, mağrur, kibirli olanı almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir kati tarike yol kesiciye, eşkıyaya rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki, eşkıya defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur, kibirli olan bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Bir kabile reisinin ismini almak ya da almamak hikayesi üzerine Bediüzzaman esas anlatmak istediği meseleyi söylüyor şimdi. İşte ey mağrur kibirli nefsim, sen o seyyahsın, şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatın, düşmanların ve ihtiyaçların nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Yani şu dünyanın gerçek sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın adıyla hareket et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın, olayların karşısında titremeden kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir define, bir hazinedir ki, senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip bağlayıp, Kadir Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki, askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır.
Yani bir köye bir jandarma gelse, üniforması mavzeriyle beraber köy ahalisine herkes meydanda toplansın deyip toplar. Hadi bakayım filan yere kazma kürek kanal açmaya dese herkes dinler. Niye? O sıradan bir adam değil ki, sırtını devlete dayamış. Eğer sivil birisi gitse kim takar onu? Ama devlet adına üniforma olunca o jandarma köy ahalisinin tamamını isterse zorla bir takım işlerde çalıştırabiliyor. Devlet gücüne dayanmak böyle bir şey. Başta demiştik, bütün mevcudat, bütün varlıklar lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Evet, biz her hayırlı işin başında Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ama insan dışındaki varlıklarda hal diliyle Allah namını hareket ediyor ve lisan-ı halle Bismillah diyor. Öyle mi? Evet. Nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan, yani kavun karpuz ekilen tarla Bismillah der. Matbahayı kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar, yiyecekler içinde beraber pişiriliyor. Yani bir yerde kavun karpuz, yanı başında sivri biber, birisi alabildiğine tatlı, öbürü alabildiğine zehir gibi acı. Aynı toprak, aynı su, aynı hava, aynı güneş ışığı. Nasıl oluyor? Demek ki her şey hal diliyle Allah namına hareket ediyor. Allah'ın onların çekirdeklerine kader kalemiyle nakşettiği genetik şifre neyse ona göre mahsul veriyor. Kavun bal gibi, değil mi? Tereyağlı baklava gibi tatlı, öbürü de alabildiğine çiğ köfte gibi acı. O tarla hal diliyle Bismillah dediği anlaşılıyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der hal diliyle. Rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı yani sütü takdim ediyorlar.
Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der, sert taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namını der, her şey ona musahhar olur, hizmetkar olur. Yani Ankara'dan Adana'ya giderken Toros Dağları'na geldiğinizde bakın yamaçlardaki çam ağaçlarına, kayaları delmiş, ikiye yarmış, toprağa köklerini uzatmış, içinden çam ağacı fışkırmış. Nice çam ağaçları kayaların, taşların arasında göğe doğru yükselmiş. Demek ki incecik ipek gibi yumuşak kök ve damarları taşa geldiği zaman bağrını açıyor. Madem Allah namına geldin buyurun diyor. Taşlar bile emirber, hizmetkar hükmüne geçiyor. O ipek gibi damarlar için. Evet, havada dalların intişarı, yayılması ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemali suhulet, yani tam bir kolaylıkla intişar etmesi, yer altına yayılması ve yer altında yemiş vermesi hem şiddeti hararete karşı, aşırı sıcaklara karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabiiyunun her şeyi tabiat yapıyor diyenlerin ağzını şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğin salabet, sertlik ve hararet, sıcaklık dahi emir tahtında emir altında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar, ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa Aleyhisselam gibi fegul nadrib bi asakel hacer, asanı taşa vur dedik diyor Cenab-ı Hak bu ayette. Emrini imsa ederek taşları şak eder, ikiye yarar. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim Aleyhisselam gibi ateş saçan hararete, sıcaklığa karşı ya nar kûni berden ve selamen ala İbrahim ayetini okuyorlar. Çünkü Nemrut tarafından İbrahim Aleyhisselam mancınıkla dağ gibi yığılmış odunların gökleri yükselen alevleri üzerine atıldığı zaman şöyle anlatılıyor. Cebrail Aleyhisselam süratle Allah'ın emriyle İbrahim Aleyhisselam'ı eriştiriliyor. Havada ateşe doğru giderken ya İbrahim, Rabbinden sana selam var. Eğer sen istersen ben sana yardım edeceğim diyor. İbrahim Aleyhisselam, benim bu halimden Rabbimin haberi var mı? Tabii ki var. Çekil o zaman aramızdan.
Ne isterse Rabbim öyle yapar demiş. Ateşe düştüğü zaman düştüğü yer gül gülistan olmuş. Ama Allah ateşe emrediyor. Ya nar, ey ateş, küni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim üzerine serin ve selametli ol. O zaman ateş emir kulu yakamaz ki. Yakamamış zaten. Aylarca aşırı sıcakların altında 40, 45, 50 derecede o ağaçların ipek gibi yumuşak, o şey kağıt gibi, sigara kağıdı gibi ince yaprakları nasıl yanmıyor? Cenab-ı Hak yakma emrediyor da öyle yani. O sıcaklık onları yakıp kavuramıyor. Emir altında demek. Ateş de o kayaların, taşların sertliği de Allah'ın emri altında. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Bütün mevcudat halleriyle Bismillah diyor. Ey insan, imanın varsa, Allah'ın varlığını kabul ediyorsan, sen de Allah'ın adıyla o nimetleri ye. Sen de Bismillahirrahmanirrahim de. Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Bak mesela kurbanlık olarak kesilen bir hayvan eğer Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diye kesilmezse murdar oluyor, biliyor musunuz? Ya Allah adına kesilmesi gerekiyor. Hem tekbir getiriyoruz değil mi? Kasap da keserken Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber diyor vekalet aldıktan sonra. Onun için besmelesiz kesilen hayvanın eti yenmez. Ama şöyle bir fark var. Bütün Müslümanlar tavuk, horoz, koyun, keçi, inek, deve keserken mutlaka Bismillahirrahmanirrahim ya da Bismillahirrahmanirrahim Ekber söyler. İyi ama Hristiyan, Yahudi böyle bir şey söylemiyor. Ne yapacağız şimdi? Adam Almanya'da çalışıyor, İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da çalışıyor. Onlar Bismillahirrahmanirrahim Ekber diye kesmiyor ki. Ne yapalım? Ehli kitap olduğu için ehli kitabın kestiğini dinimiz yeme müsaadesi vermiş. Ama oradaki Müslüman din kardeşlerimiz de aşırı hassasiyetle öyle domuz gibi daha başka kesilmiş hayvanları da yemezler yani. Helal gıda diye de malum değil mi Avrupa'da ve Türkiye'de de bir hayli o yaygınlaştı. Helal gıda yani besmeleyle üretilmiş, kesilmiş hayvanlar manasında marketlerde öyle satış yapıyor. Helal gıda. Eğer Hristiyansa gidiyor domuzu alıyor. Bizimki helal gıda olarak sığır etini alıyor, tavuk etini alıyor gibi yani. Buna rağmen Avrupa'da yaşamak kolay değildir, onu da söyleyeyim.
Oradaki yaşayanlar bildiği için kolay. Turist olarak gidenler orada aç dönüyorlar, aç. Aç acına dolaşıp dönüyorlar. Yiyecek bir şey bulamıyorlar. Bir sual ve cevaptan bu dersi bağlamış Bediüzzaman Hazretleri, onu da okuyalım. Sual, tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Manavdan domates, patates, patlıcan, meyve aldığımız zaman bir fiyat ödüyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Gerçek yaratıcı ve sunan, ikram eden Allah. Onu istiyor bizden. El cevap. Evet, o mün'im hakiki, hakiki nimet verici olan Rabbimiz bizden o kıymettar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Para pul istemiyor. Üç şey istiyor Cenab-ı Hak. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Ya zikir, fikir, şükür. Üç şey. Başta Bismillah, Allah'ın adını anmak zikirdir. Ahirde elhamdülillah söylemek şükürdür. Ortada bu kıymettar harikayı sanat olan nimetler, Ehad Samed'in, Ehad Samet olan Cenab-ı Hakk'ın mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek, anlamak, tefekkür etmek, bu da fikirdir. Bunu istiyor Rabbimiz yani. Basit bir topraktan, basit bir sudan, şu kavun, şu karpuza bak, domates, salatalık, efendim patlıcana bak. Allah'ın kudreti, ey Rabbim ne yücesin de bu nimetleri bize ayrı ayrı tatlarda sunuyorsun diyor. Yerken bunu düşünmek fikir olmuş oluyor. Bir latife olsun diye söyleyeyim. Bir çayhaneye bir kardeşimiz oturmuş da orada sakallı, sarıklı bir ehli tarik varmış. Onun masasına oturmuş. Çay söylemiş, gelmiş, o da içiyor, bu da içiyor. Ehli tarik sormuş. Demiş ki evlat, bu çayın üstünde ne var, altında ne var diye sormuş bizimkine. Demiş ki üstünde Bismillahirrahmanirrahim, altında elhamdülillah var. Peki efendim demiş, bunun ortasında ne var diye sormuş. Ulan hiç düşünmemiş, hiç aklına gelmemiş. O ehli tarik zatın, şeyhin yanı ise evladın bilemedim demiş. Demiş ki efendim bunun da ortasında fikir var, fikir. Allah'ın bu nimetlerini düşünmek, bu nimeti rızık olarak bize veren Allah'tır diye idrak etmek, bunu düşünmekte fikir, bunun ortasında bu var demiş. Ya nur talebesinin farkı da işte böyle olmuş oluyor.
Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat, ahmaklık ise öyle de zahiri münimleri, yani Allah'ın nimetlerini arada ısmarlayan, çay ısmarlayan, yemek ısmarlayan bunları medih ve muhabbet edip onlara bir türlü, değil mi, teşekkür, efendim, kesene bereket, Allah çok versin, bir şey söylüyoruz yani. Onlara medih ve minnet edip mün'im hakiki, gerçek hakiki nimet veren Allah'ı unutmak ondan 1000 derece daha belahat, daha ahmaklıktır. Ey nefis, böyle ebleh, ahmak olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al. Allah namına başla, Allah namına işle ve selam. Cenab-ı Hak bu hakikat muhacesinde Allah'ın nimetlerini yemeyi, şükretmeyi, tefekkür etmeyi, besmelesiz de hiçbir nimete elimizi uzatmamayı nasip etsin. Onun istediği gibi yaşamayı nasip etsin Rabbimiz inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.